Hayır patron, senin yerine ben ölseydim. Sen benim en iyi patronumdun. Bunu öldüreni sana yapanını bulacağım. Ve onda ağır intikamımı alacağım patron. Ah, ben en son Porsche ile mi dövüşüyordum ya? Neyse, askerlerime gideyim. Ah, çok şeyim ya. Ah. Ha? Duyduğuma göre Porsche ölmüş. Yes be, Porsche ölmüş. Oho ho ho ho. Şimdi askerlerime haber vereyim. Patronumuzdan bir haber bile alamıyoruz. Ha? Askerler, patron ne oldu patron, bir şey mi oldu? Porsche ölmüş. Yaşasın. Ölmüş. Patron doğru mu? Şimdi evet doğru. Patron öldü. Kim bakacak biz arkadaşlar? Kimse yok. Aa! Hayır. Biz de ölmek istemiyoruz. Buraya kadarmış. Benden kurtuluşunuz olmayacak. Madem patronunuz öldü, şimdi ben sizi öldüreceğim. Şşt, dur bakalım. Eyvah. Arabalar Mafyalara Karşı yeni bölümüyle Perşembe günü bu kanalda.